Saten yağmuru çok güzel.
Evet, şimdi sizi burada dizme sebebim hemen karşınızda bakın bir hanımefendi büstü var.
Çek o şeyi.
Görebiliyor musunuz?
Ve buna bak, büstü çek.
Herkes gördü değil mi? Ne kadar güzel bir hanımefendi.
Ver çantayı ver.
Kendisi Leyla Gencer, bizim devlet opera sanatçımız. Leyla Gencer, duydunuz mu?
Evet. Tabii.
Çok ince büyüleyici bir sesi vardı.
Evet.
Biliyor muydunuz Yörükköylü olduğunu?
Bilmiyorduk.
Değil mi? Şimdi aslında kendisi 1928 yılında İstanbul Polonezköy'de doğuyor. Fakat babadan ötürü Yörükköylü. Babası İbrahim Çeyrekgil, kendisi Safranbolu Yörükköylü. Belki Cemil İpekçi'yi de duymuşsunuzdur.
Evet.
Leyla Gencer'le akrabalıkları da var. Kendisi İstanbul Polonezköy'de doğduktan sonra kariyerine ilk olarak Ankara Devlet Konservatuvarı'nda başlıyor. Önüne giderseniz yine kendisinin heykeli de bulunuyor orada. Kendisi orada kariyerine başladıktan sonra yurt dışında İtalya Roma'da kendisi o bir tiz, büyüleyici sesiyle birlikte görev aldıktan sonra ona yurt dışında La Diva Turca, Türklerin divası deniliyor. Ardından orada kendisine vatandaşlık teklifleri veriliyor, pasaport veriliyor. Fakat kendisi bu tekliflere karşı insanın sadece bir vatanı, bir milleti olur diyor ve bütün vatandaşlık tekliflerini reddediyor. Türk kimliğiyle, milliyetçiliğiyle ön plana çıkıyor. Ardından kendisi burada bu ünvanları aldıktan sonra Türkiye'de soruluyor. Gerçekten bu kadın Türk mü? Yurt dışına gitmiş, çok güzel bir sesi var, araştırılıyor ve ardından biz kendisine 1988 yılında bakıyorlar gerçekten babadan ötürü Yörükköylü Türk ve kendisine 1988 yılında devlet sanatçısı unvanını veriyoruz. Fakat maalesef kendisinin ölümü çok geç biliyoruz. Ardından adına hatıra paralar basılsa da 2008 yılında kendisi hayatını kaybediyor. Şu an cenazesi nerede derseniz, cenazesi nerede biliyor musunuz? Burada da diye düşünüyorsunuz değil mi? Yok. Kendisi gayrimüslim, kremasyon dediğimiz yöntemle yakılarak vasiyeti üzerine ebediyete kavuşuyor. Ve külleri de yurt dışından getirilip İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'ndan denizle buluşmuş oluyor. Burası evi değil, fakat burası köyün meydanı.
Oo.
Şu an bakın hemen şurada Çökön Meydanı var. Burası Türkmenlerin Orta Asya'dan geldikten sonra bu bölgeye gelip ilk olarak çadırlarını kurdukları yer. İlk olarak buraya çöküyorlar. Dolayısıyla burası Çökön Meydanı ismini almış oluyor. Ardından
Neler yaşanmış.
250 yıl kadar bunlar burada çadırlarda yaşadıktan sonra yavaş yavaş Osmanlı'nın onları yerleştirmesiyle birlikte burada yavaş yavaş konaklar oluşmaya başlıyor. Burada eskiden insanlar, bakın sipahi oldu konağı dedik. Atlı sipahiler, fırıncılar, börekçiler, bunların bir ayağı hep İstanbul'daydı. Ve bunlar burada edindikleri zenginliklerle burada evlerini kurabiliyorlardı. Biliyorsunuz şu an konaklar pahalı, o zaman da pahalıydı. Dolayısıyla bu insanlar aslında o dönemde çok fazla çalışarak buraya bu şekilde geldiklerinde bu evleri inşa edebilme imkanları buluyorlar. Şimdi az sonra sizlere geyik boynuzları göstereceğim. Tamam mı? Geyik boynuzlarını görmenizi anlatırken biraz ilerleyelim. Yol üzerinde onları da size paylaşacağım.
Buradan böyle panço tarzı yağmurluk almak istiyorsanız alabilirsiniz. Ne kadar fiyatı? 50 liraymış eğer istiyorsanız alabilirsiniz bakın.
Ne 50 lira?
Bunlardan alabilirsiniz eğer istiyorsanız. Şunlar 50 TL'ymiş. Mont olmayan varsa yağmurluk üzerinde 50 TL istiyorsanız alabilirsiniz.
Ben bunu anlamadım. Nasıl ödeyeceğiz?
Alan var mı başka? Yağmur yağabilir, haberiniz olsun.